Arkadaşlar merhaba, Kepçe Adam kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Kahraman. Size bugün Kubota U on yedi makineyi tanıtacağım. Şu an arkamda kendisi. Şimdi makineyi detaylı anlatayım size. <clears throat> Arkadaşlar makine Kubota, ya ben Kubota diyorum, kusura bakmayın arkadaşlar, Kuba, Kubota diyemiyorum, biraz dilim dönmüyor. Şimdi bu makine göründüğü gibi kısa kuyruk, e, kauçuk paletli bir makine arkadaşlar. <clears throat> Makinenin kazı derinliği yaklaşık bir seksen bir doksan. E, sıfır kuyruk olduğu için, e, bina kenarlarında çok rahat oluyor. Tabii biz yine ona rağmen sürtmüşüz kenarları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kauçuk palet olduğu için de seramiklerde falan yürüyoruz. Bir problem olmuyor arkadaşlar. E, kovası kapasite olarak şöyle örnek verebilirim. Bir buçuk kepçe ile bir el arabası doldurabiliyoruz arkadaşlar. Bir el arabasını bir buçuk kepçede dolduruyor. Ee, on altı beygir gibi bir motoru var bunun. on yedi beygir hatta. Ee, o yüzden çok bir, e, güç koparma bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yani bahçe eskavatörü diyorlar bazıları. Evet doğrudur, bahçe eskavatörü kendisi. Öyle kanal falan çok kazamıyor, zorlanıyor. Sert toprakta kazıda bayağı zorlanıyor bu makine. Ee, ama genel işlerde iyi. Hafif gevşek topraklarda falan güzel kazı yapabiliyor. Ee, yani biz bin iki yüz saat kadar kullandık. Bu sene almıştık. iki bin yirmi model bizim makinemiz. bin iki yüz saat kadar kullandık. Ağırlıklı kırıcıda kullanıyoruz biz. İnşaatlarda kırıcı işi daha çok oluyor buna. Ee, bina içlerine giriyoruz. İşte bu gördüğünüz gibi kabin bunda yok. Kanopi var. Biz bunun üzerine bir, e, branda yaptırdık şeffaf. Bu brandayla kullanıyoruz soğuk havalarda. Yazın gerek kalmıyor zaten. Etrafı açık. Ee, bunun kanopisi dört civatayla söküldüğü için arkadaşlar dört tane civatayla söküp bir yetmiş bir seksen yükseklikteki yerlere kadar rahat rahat girebiliyoruz. Paletleri <clears throat> bir otuz normalde geliyor arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi burada, e, bir sürgü sistemiyle bir metreye kadar düşüyor. Şurada iç kısımda pistonu var. Arkadan göstereyim. Şurada bakın arkadaşlar, işte pistonu var. Buradan da daralıyor, genişliyor makine. Makineyi biz bin iki yüz saat falan kullandık. Bayağı da kırıcıda da kullandık. Palet durumu bu kadar kaldı. İşte bir parmaktan aşağıda. Ee, bin iki yüz saatte. Tabii sağında solunda sıfır kuyruk olmasına rağmen biz çizdik. Biraz yani bazı yerlerde palet daralttığın zaman sıfır kuyruk olmuyor tabii. Sıfır kuyruktan çıkıyor. Bom böyle arkadaşlar. bin iki yüz saat oldu. Daha hiçbir yeri kırılmadı, çatlamadı. Maşallah var diyelim.
Kırıcıda çok çalıştığımız halde herhangi bir problem olmadı. Çabuk sök tak yaptık bir tane. Onunla kullanıyoruz. Dozer bıçakları böyle. Ee, şunlar çıkartılıp bu buradan sökülüyor. Bir metreye düşüyor o zaman bıçağın boyu. Kendisiyle aynı e, genişlikte gitmiş oluyor sıyırırken. Paleti daralttığınızda. E, makinenin iç kısmı böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Emniyet kolunu indireyim. Levyeler bu şekil. Buraya pedal koymamışlar arkadaşlar. Şurada e, iki tane küçük demir bir pedal olsaydı kullanırken rahat olurdu. Bununla kırıcıyı çalıştırıyoruz. Diğeri bomu sağa sola çeviriyor pistonla. Bu gördüğünüz <clears throat> paletleri genişletmek için, genişletip daraltmak için kullandığımız kol. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu yukarıya aldığımızda şu e, bıçak kaldırma levyesini geri çektiğimizde ya da ileri ittiğimizde palet açılıp daralıyor. Sonra tekrar eski konumuna getiriyoruz. E, onu bıçakla kullanmış oluyoruz. Şöyle iç kısmına doğru biraz daha gidelim. Gösterge paneli bu arkadaşlar. İmmobilizerle. Göründüğü gibi bin yüz on üç saatteymiş. İşte buradan devir saati, normal saat falan bunlar gözükebiliyor. Tuşa basarak. Şurada bir tuşu var. Ondan görebiliyorsunuz. Kontağı kapatayım. Kapattığınız zaman birkaç saniye sonra bu sesi yapıyor. Bu sesi yapınca immobilizer devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Ön levyeleri bu şekilde. Bıçak bu. Hızlı yürüyüş burada. <clears throat> Bunun üzerindeki korna arkadaşlar. Burada bir tuş yok. Göründüğü üzere. Emniyet kilidimiz bu. Yani ben bir seksen beş boyundayım. Çalışırken ben rahat çalışıyorum bununla. Beni sıkmıyor. Böyle sıkış tıkış çalışmıyorum arkadaşlar. Bom böyle gözüküyor. İnce bir bom var. Yani bir karış bile yok. Göründüğü üzere bir karış bile yok arkadaşlar. Ya bu makine <clears throat> bu makine için size arkadaşlar anlatacağım birkaç şey var. Şimdi arkadaşlar bu makine on yedi on sekiz beygir olduğu için çok güçlü bir makine değil. Yani ben bununla alayım şöyle vura vur kanal kazayım, hani böyle e, hızlı kanal kazarım, çok kanal kazarım falan diye bir şey düşünüyorsanız yapamazsınız. Çünkü öyle bir kapasitesi yok. Hele ki sert toprakta yani <laughs> saatte yirmi yirmi beş metre bile zor atarsınız belki, yani sert bir malzemede, sıkışmış bir toprakta. Gevşek toprakta böyle yirmi otuz santim kazarsanız iyi iş yapar. Ama diğer türlü pek iş yapamazsınız arkadaşlar. Bu makine ne için kullanılır? İşte bizim çeşitli çalışmalarımız var. Bina içlerinde çalışıyoruz. Bina kenarlarında, balkon altlarında, işte, Büyük makinenin giremediği yerlerde bunlarla girip kırıcıyla, kırıcısıyla kırım yapıp işte kanallar kazıyoruz. Binanın etrafını boşaltıyoruz. Yani çok çeşitli işlerde kullanıyoruz. Şu an işte tam bir senesi de olmadı. bin iki yüz saate yanaştı makinemiz. Ee, bu sene biraz işler pandemiden dolayı da bir e, kesikti. Biraz da onun etkisi var arkadaşlar. Ee, ama ya makine güzel bir makine. Bir hararet problemi falan da yok. Ee, merak edenler için onu da söyleyeyim. Ya makinemiz bin iki yüz saat, bin yüz küsür saatte hiç hararet problemi yaşamadık. Yazın sıcaklarda kırıcıyla full çalıştığımız da oldu ama herhangi bir problem yaşamadık. Bir sıkıntı yaratmadı bize arkadaşlar. Başka söyleyeceğim, hani böyle tırmanması falan çok güçlü değil. İşte mesela tırm şey yürüyüşe verdiğiniz zaman levyeyi mesela kovayı çalıştıramıyorsunuz falan işte böyle, ya da işte boma verdiğiniz zaman yan yürüyor falan böyle, hani o da makinenin kapasitesiyle alakalı bir durum. Hani normalde çalışırken bize hiçbir e, sıkıntı çıkarmadı. Bize çalışırken, tırmanırken falan hani böyle ya bunu da yapamıyor dediğimiz bir iş olmadı işin doğrusu, ama kendine has bazı şeyleri var. Ama bunlar tabii bir sıkıntı değil arkadaşlar. Sonuçta pompası küçük, motoru küçük makinenin. Yani o söylediklerim çok da kale alınacak e, bence durumlar değil. Ama çalışma olarak makinemiz gerçekten güzel. Yani Kubota makinesinden memnun kaldık. Hatta size şöyle anlatayım. sıfır on altı vardı, T B sıfır on altı Takeuchi. Biz bunu satın aldığımızda ilk geldiğinde görmeden almıştık bunu. İlk geldiğinde biz oyuncak mı satın aldık falan dedik yani. T B sıfır on altı kabinliydi. Onun bomu biraz daha uzundu arkadaşlar. Şimdi biz ee, kabinli ve kuyrukluydu o makine. Kuyruklu olduğu için bina kenarlarında falan çok rahat çalışamıyorduk. Maalesef bize sıkıntı yaratıyordu. Ama bu makine bizim için on numara oldu. Şehir içinde çalışanlar için özellikle. Şimdi biz bununla beraber e, sıfıra sıfır bir yere girip işte bir otuz bir kırk genişliğinde bir yere girip çok rahat kazı yapabiliyoruz. Onunla girdiğimiz zaman bir de kuyruk payı hesaplamamız gerekiyordu. Ama tabii onun şöyle bir avantajı vardı. Bomu biraz daha uzundu kabinli olduğu için. Biraz daha ağırlık farkı var muhtemelen. İşte bunun bomunu görünce biz dedik ki oyuncak aldık herhalde falan ama yani e, makine kesinlikle oyuncak değil. Gerçekten hakkını veriyor. İşini, işinin hakkını veriyor. Yani görenler oyuncak mı bu ya falan diye çok böyle merakla bakıyorlar ama e, ama işi yaptığı zaman da ya bu çok iyiymiş ya, güzel iş yaptı falan diyorlar arkadaşlar.